Merkez Bankası faizleri 100 baz puan indirdi. Merkez Bankası politika faizini %10,75'ten 9,75'e çekti. Tabii toplantının öne alınması ile ilgili açıklamada koronavirüsün olası etkileri görüşülecek denilmişti. Arkasından da bir faiz indirimi geldi. Yorumunuz lütfen.
Yani global ölçekte bütün merkez bankaları eş zamanlı birbirine yakın hareketler içinde. En büyük hareketi de baş aktör FED'den gördük. 3 adım üst üste attı. Önce 50 baz puan indirdi. Sonra ciddi bir repo operasyonla likidite enjekte etti. Devamında 100 baz puan daha indirerek 0,025'e çekti. Avrupa Merkez Bankası zaten proaktif bir şekilde devam ediyor. Japonya, Çin, hatta 7 Merkez Bankası swap hamleleriyle ataktaydı. Merkez Bankamız da görülen lüzum üzerine ön hareket ederek, ki toplantı tarihinden önce bir toplantıdır bu. Olağanüstü toplanarak global taraftaki bütün merkez bankalarının ortak hareketine katılmış oldu. Amaç ekonomideki aktivitelerin yavaşlama ortamının olası etkilerini azaltmak ve Merkez Bankası yoluyla piyasaya kendi politika adımları, kendi politika imkanları içinde bu desteği vermek. Bu çok net. Tabii açıklama metnine de bakıyor olacağız. Muhakkak aktif bir şekilde kendi veri seti içinde Merkez Bankamız süreci izliyor ve izliyor olacak. Çünkü önümüzdeki dönem virüs etkisi global ölçekte tam olarak tepeyi görüp tekrar hayat normalleşmeden ticari hayat, sosyal hayat, turizm vesaire global ölçekte bütün merkez bankaları gibi bizim Merkez Bankamız da proaktif bir şekilde süreci destekleyecek. Zorunlu karşılıklarda da indirime gitmişti. Şimdi faiz indirimiyle de etkisini gösteriyor bu proaktif yönetim. Bütün amaç dediğim gibi aktivite, ekonomik aktivite yavaşlamışken ekonomik aktiviteden aktivitenin yavaşlamasından doğabilecek sıkıntıları hafifletmek, azaltmak, üretimi ve üretim potansiyelini ayakta tutmak. Çünkü virüs etkisi bir noktadan sonra tepeyi bulup normalleşince hızlıca bu global ölçekteki paradan, basılan paradan gelişen ülkeler hikayelerine göre faydalanacak. Türkiye'de bu hikayeyi kendi üretimle büyüme hikayesine masada tutmak için Merkez Bankamızın bir adımını daha görmüş olduk. Aslında bu ana kadar ki 2019'dan beri yapmış olduğu adımların da global ölçekte onandığını da gördük. Çünkü bütün merkez bankaları aynı yönde hareket ediyor. Bizim Merkez Bankamızın daha önce başladığı sürece onlar da şimdi katılmış oldu. Bizim Merkez Bankamız da 2019'dan beri sürdürdüğü süreci devam ettiriyor.